Merhaba arkadaşlar, Lavanta Perisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan ayının ilk günü. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu yıl Ramazan ayında iftar sofralarını benimle hazırlamaya ne dersiniz? Ben bugün iftar için fırında patatesli tavuk but yapacağım. Sizler de yapmak isterseniz malzeme listesini açıklama veyahut da yorumlardan ulaşabilirsiniz. Yemekleri genelde 2 kişilik yapıyorum fakat siz malzemeleri arttırarak daha fazla yapabilirsiniz. Hemen yemeğimi hazırlamaya başlıyorum. Kabuklarını soyup yıkadığım patatesleri uzun ve iri şekilde dilimliyorum. Patatesi doğradıktan sonra biberlere geçiyorum. Öncelikle kapya biberi küp küp doğruyorum. Yeşil ve sivri biberi de küp küp doğradıktan sonra patateslerin olduğu kaba bunları da alıyorum. Yemeğin içinde biber çekirdeklerini çok fazla sevmiyorsanız biber çekirdeklerini bu aşamada çıkartabilirsiniz. Ben acı sevdiğim için sivri biber de kullandım ama isterseniz 2 tane yeşil tatlı biber de kullanabilirsiniz. Biberlerin işlemi bittikten sonra domates ve soğanlara geçiyorum. Domates ve soğanları ortadan dörde tam kesilmeyecek şekilde bölüyorum. Evinizde arpacık soğan varsa onlarla daha lezzetli hal alabilir. Bende olmadığı için soğanlarımın küçüklerini tercih ettim. Domates ve soğanları da videodaki gibi kestikten sonra sıra geldi tavuk butlara. Arkadaşlar, daha öncesinde yemek yapmadıysanız veyahut da malzemelerin sırasını karıştırıyorsanız bu video ile ilgili hazırladığım shorts'u izlemenizi tavsiye ederim. Hemen tarife geri dönüyorum ve tavuklarımı önce ikiye sonrasında da dörde bıçakla çizikler atıyorum. Daha kolay pişebilmesi açısından. Doğrayıp bir kaba aldığım patates ve biberlere tuz atıp harmanlıyorum. Güzelce harmanladığım sebzeleri borcama alıyorum. Ve tavuk butları hazırlamaya başlıyorum. Tavuk butların üzerine tuz, kekik, yarım çay bardağı zeytinyağı ve yarım çay bardağı yoğurt ekleyip güzel bir şekilde harmanlıyorum.
Güzelce karıştırdığım tavuk butları sebzelerin üzerine yerleştiriyorum. Tavuk butlardan sonra domates ve soğanları da yerleştiriyorum. Doğrarken parçalanan domates ve soğanlarım da oldu. Bunları da yerleştirip yemeğin sosunu hazırlamaya başlıyorum. Yemeğin sosunu da 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, tuz, pul biber, karabiber, kekik ve 1,5 su bardağı ılık suyla hazırlıyorum. Hazırladığım sosu da bir kepçe yardımıyla yemeğimin her tarafına güzel bir şekilde ilave ediyorum. Fırının pişirme süresine göre 200 derecede 40-50 dakika patates ve tavuklar yumuşayana kadar pişiriyorum. İster iftarda ister farklı zamanlarda ana yemek olarak pişirip hazırlayabileceğimiz fırında patatesli tavuk but yemeğimiz hazır. Hazırlaması hem kolay hem pratik hem de lezzetli. Bence denemeyen kalmasın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Her gün yeni tariflerle bu Ramazan'da sizlerleyim. Yarın görüşmek üzere. Herkese hayırlı iftarlar.